Bu ne şimdi? Oğlum ne kadar iyi biriyim lan ben. Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk başta gördüğünüz gibi çıktım. <laughs> Etkinlik yapıyormuş. A F K kaldım dedim. Ben de dedim iyi niyetimden taviz vermeden hemen e, gittim, oyundan çıktım ve geri geldim. E, yine sekiz level böyle yapsam daha iyi. Umarım yine A F K kalalım diye bir şey demez. Umarım. Komiğime gitti ve iyilik sevap kısım geldi. Ramazan'dayız. He, çıkmaz. Uzmanları var, çıkmaz. Okey, sıkıntı değil. Gözler İbrahim Oğuç'u arıyor. Bu arada bir hafta video atmıyordum. Bu şey hemen kısaca söyleyeyim. Bu ekran kartımla alakalı uyuşmazlık, ondan atmadım. Hani bu bir bahane değil, atabilirdim. Bilmiyorum, atmak istemedim. Çok bayağı uğraştım ama gene e, uğraşıyoruz. Yine mi A F K? Lütfen ya. Heh, geldi, tamam. Hadi bakalım. Umarım her gün video atmaya çalışırım. Yaza girdik. Uma-, umarım karneniz iyidir. İyidir zaten. Kötü olacağını çok sanmıyorum. G değil, e, karne almaya gitmedim ama ya gidemedim. Çok geç kalktım. Unuttum. Arkadaşım da onu da almaya. Abi bu A F K. Abi bu A F K ne ya? A F K'dan ne çektik böyle? A F K durak diyor. Bu arada etkinlik var. Etkinliği çok bilmiyorum. Belki videonun başında ee, eklerim. Bu A F K derdi şey etkinlik, etkinlik yüzünden A F K gençler. Onda haberiniz olsun. Adam kalırsa küfür ederim. Videodayım de demek istemiyorum. Dur şimdi. Şöyle diyeyim de hiç değilse YouTube kanalı falan ee, şey olmasın yani. Söylemek istemiyorum YouTube kanalı. İnanmıyor. Vermeyeceğim hiçbir şekilde YouTube kanalımı falan. Umurumda değil. Sevmiyorum zaten öyle söylemeyi. Sadece A F K kalmasın. Şu an. Bana sesi ben de inanmam açıkçası. Khedira hoppa ya.
Bu arada canlı yayına da başlayacağız. Ee, ay, ayda dört defa falan, hani her hafta bir gün canlı yayın olarak düşünüyorum. YouTube üzerinden, Twitch merak etmeyin, Twitch'te yormayacağım sizi. Yani Twitch'e göndermeyeceğim sizi. YouTube üzerinden canlı yayın yapacağız. Her oyunu oynay-, oynayabildiğim oyunu oynayacağım. Oynayacağım. Çok konuşamıyorum şu an, kon-, konuşacak çok konu yok ama, e, tatil konusundan, e, tabii ta-, tatilde herkesin işi vardır. Bu arada hani benim Y G S var, e, seneye. O da var. Çalışmak istemiyorum ama mecburum. Bakalım. Her gün video atarım. E, ekran kartı hallettiğim şeyde, e, canlı yayınlara falan her türlü her şeye başlayacağız. Şu anda yine fena değil de. Bu arada İzmir çok sıcak, hani insan oturduğu yerden e, pasa bastım bu arada. İnsan oturduğu yerden terliyor, çok kötü. Adam A F K bıraktı galiba. Siz, bıktım sizden ya. Bırakmayın şöyle A F K. Ha, bırakıyor mu bırakmıyor mu belli değil. Aynen böyle lag oluyor gençler oyunda, daha deminki gördüğünüz gibi. Bu hafif bir şey, bundan bir şey olmaz ama ilk sabahki çektiğimde baya baya lag vardı. Ha, ondan e, çekemedim. E, hani yetiştirdim belki ikiye kadar falan etkinliği söylerdim ama zaten saat şu an iki ve ben ölüyorum şu an. Çok sıcak. Şeyde kapattım. Pervaneyi kapattım. Çok ses çıkartıyor yani, vur diye rahatsız olsun diye düşünüyorum. Klimada zaten hiç oturamıyorum. Klimada şöyle terledikten sonra klimayı açınca direkt hasta oluyorum. Böyle bir saçma bir şey. Pervaneyle. Pervane çok güzel aslında, böyle bayağı, e, kendi havanı veriyor ama bayağı güzel yani, hoşuma gidiyor benim. Çok ses çıkartıyor diye videoda koymadım, çalışmıyor şu an. Ama gerçekten bu kadar sıcak beklemiyordum. Dışarısı daha serin. Ee, normal bir şey bu herhalde. Ah, çok sıcakmış ya. kırk beş elli beş alırız bu maçı da A F K kalmasın. Şu A F K kalma şeyinde çok sinir oldum ya. Etkinlikte ne veriyorlar hiçbir fikrim yok ama bakarım. Ee, hemen video başında söylerim neler verilir neler verilmiyor. Yani çok aktif olarak oynayamıyorum oyunu. A F K mısın? A F K'sı affetmem. Yenilse de veriyor mu acaba? O zaman şöyle bir şey var. iki versus iki atacağız en azından. Hani orada şey etkinlik geçerli değildir diye umut ediyorum. Çünkü böyle insanlar gerçekten niyet, adam gidiyor evde şimdi televizyonu seyrediyor. Biz burada <laughs> onu bekliyoruz gelmesini. Galiba kazanan değil yani oynayan maç. O da kötü olmuş. Kazanana verselermiş.
Bu arada şey diyeceğim. E, bilgisayarda Goley yoktu, şimdi yükledim. O da eski bilgisayar, flash belleğe yükledim eski bilgisayar. Ondan seyirciler açık değil, onu da e, mola verip seyircileri de açalım, bilmiyorum. Çok etki sağlar mı size? Ramos koş koş koş. Neleri varmış? Kesme, adres pası. Adres pası şimdi basabiliriz. Adres pası güzel. Şöyle pas verelim sakince, güzel. Yine aşağı pas güzel. Bu arada dünkü maç, e, Türkiye-İspanya maçı bayağı kötü oldu. Ne yapalım, canları sağ olsun, oraya katılmaları bile güzel bence. Ama işte daha iyi oynayabiliyorduk ya. Gruplarda daha iyi oynamıştık sanki. Şey olarak hani Hollanda'yı falan eledik ya. Orada kat kat daha iyi oynadık. Ama bilmiyorum, buradakiler tabii daha güçlüdür ama Hollanda yani boru değil. Değil. Yani önceden boru değildi. Bilmiyorum şu an nasıl ama kötü oldu gerçekten. Umarım hani bilmiyorum. Hiç değilse üçüncülük şeyleri, hani aralarında üçüncülük maçları oluyor ya. Bütün üçüncüler. Hani bari üçüncü şeyi alalım bari. Sanmıyorum gruptan çıkacağımızı ama canları sağ olsun. Ama bu kadar çabuk pes etmek. Hırvatlar zaten bence, Hırvatlar bence en iyilerden bir tanesi. Bu Modric falan. Ee, ama o Çek Cumhuriyeti falan bence yenebileceğimiz takımlar. Hani bizde bizde eşdeğer mi diyorlar. Öyle ya. Çok takip etmiyorum ben de. Sadece e, oyundayken falan öbür ekrana falan koyuyorum, izliyorum falan, neler oluyor, neler bitiyor. Çok güzel direkt. Hani oradan bilgileri alıyorum. Ama dünkü maçı izledim ilk altmış dakika falan. iki sıfır, kaç sıfır, iki sıfır en son üçü üçü ne zaman yedik bilmiyorum. Kaçıncı dakika yedik bilmiyorum. Yani şöyle gruptan çıkmak tabii ki de. Zaten gruptan çıksak herhalde dünyada biz konuşuruz. Konuşuluruz. Hani biz zorları seviyoruz herkes dediği gibi. Ama bu kadar da zor bilmiyorum. Hiç değilse o Hırvat maçını berabere kalsaydık çok çok daha iyi olsa. Hiç değilse İspanya'dan gol yemeseydik, berabere kalsaydık o bile iyiydi de. İşte bir tane yedikten sonra çok e, düşen bir takım ol-, olmuş. Bir tane yiyorlar hemen morali bozuyor. Zaten bir tane yedikten sonra ikincisini dakikalar geçmeden yedik. O da şanssız bir durum. Evet, ben de üç sıfır yendim. Evet, kendimi şu an İspanya olarak atmayacağım öbürünü. Güzel çalım attık ha. Dur o zaman atalım.
Ya sen Ronaldo atma ya. Bu Ronaldo'yu çıkartın ya. Kim tak soktu takımıma ya. Bu arada Skype falan da giremiyorum. Ee, arkadaşlık isteğimi kabul etmedim diye yanlış anlamayın. Skype'a girmiyorum. Ee, farklı Skype adresim var da onunla hani böyle özel olarak kullanıyorum. Öbürüne gireceğim yakın bir zamanda. Sadece şu video işine başlayayım. Hani adam gibi bir düzenim kursun. Hemen o Skype'a falan da geçeceğim. Bitti sonunda A F K A F K. Uh, beş maç yapan bu arada. Hemen ezdik. Bu arada ender kümedeyiz gene. Hmm, takımda Ronaldo atlamıştı ama Ronaldo sen atlasan ne olacak Allah aşkına ya. Ama seviyesi az ya, hani ondan da kaynaklan kaynaklanıyor olabilir bence yani. Bu da hile, ceza silme mi olur ya? Şu şeyimiz gal galibiyet modu yok değil mi? Abi hayır, yine A F K diyecek bak şimdi. A F K derse videoyu kapatırım. Sen de mi A F K? Bir şey dedi ama. İnternetle ilgili bir şey dedi ama. Yani onda da mı acaba lag oldu? Ne dedi anlamadım, hani onda da mı acaba lag vardı? A F K kalırsa dediğim gibi direkt durdururum videoyu, hiç sıkmam yani. Zorlamam. Ha, değil, tamam güzel. Götse hop şöyle hop. Kaç takım birden bana yavaş geldi ya. Yavaş koşuyorlar baksanıza. E'ye basıyor da ondan mantıklı, evet. Yormayacağım hemen oyuncuları da. Kornel çıkmasın ya. Kornel'den korkuyorum ben. Öbür adam benim adamlardan değil, merak etmeyin. Güzel oldu. Şimdi yüzde elli şeye gitti, gücü gitti. Bu da güzel yani, güzel bir taktik. Ama sakatlanma öyle çok kolay olan bir şey değil. Oyunun random attığı şey. Kafaya göre. Oyun böyle biraz daha gerçekçi olabilir yani ileride bence. Pas vereceğim şöyle. Çok güzel. Çok güzel oynadı ya. Çok güzel tam. Yani ben oynadım tabii, güzel de. O öyle yapılmaz, böyle yapılır. Hadi lan. Evet, Marce-, Marcelo ile şut attık. Bu arada Marcelo hangi takımda oynuyor hiç şu an bilmiyorum. Alacak o topu benden.
Oha, ne güzel oynadı. Çok çok Ronaldo güzel oynadı yani orada. Hop Pepe. Ver şöyle. Benzema çok güzel. Alır mı? Alacak zaten topu, hani hiçbir şekilde defanstan nereye top alıyorsun sen? Şöyle kontra atak başlatalım hemen. Bayağı güzel bir kontra ataktan sonra offside tuzağı. Uzun toplarda offside tuzağına basmanız bayağı işinize yarıyor. Hani birden bir takım ileriye gidiyor. Güzel bir oluyor yani, yüzde yüz offside oluyor. Yani böyle uzun top attığınız attığında karşı takım offside tuzağına basarsanız herhalde öyle olur diye düşünüyorum. Yani öyle oluyordu. Sallamıyorsam şu an herhalde. Çok güzel. Abi Çeh de çıkmıştı oradan. Yok, Buffon o, Buffon. Şeyinden tanıdım onu. Gitsin artık. Şimdi ilk de. Abi anlamadım, bana mı diyor, anlamadım. Ha diyor bana ne olacak anlamadım. Ah ana gitti adam da. Şu yukarıdaki stabil şeyini görüyorsunuz. O kırmızıya döndüğü an e, oyun G G V P yani kır, e, şey olacak. Lag olacak yani. Yes she does baby. Allah, gole gidiyormuş adam. Çakal. Bak gol attırdı. Evet, İngilizcemi konuşarak, İngilizcemi şey bularak. Kaç kaç? iki değil mi? bir bir. <gasps> Tamam güzel. <clears throat> Erik koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Ben de iki, iki İngilizce kelime biliyorum. Habire onları yazıyorum. Erik. Koş Erik. O ne lan?
Böyle mi yazılıyordu ya? Unuttum. Kim pro dedim. Söyler misin bana dedim. Şöyle how mıydı? O kel mi manyak? Şu an benim de İngilizcem durdu. Onun da İngilizcesi durdu galiba. Ben iyice rezil olmadan şu konuyu kapatayım. Tell me bana söyle demek. Call me beni ara demek. Türklerin İngilizlerle imtihanı. Tron tron ters ters ne? What? W T F. Hiçbir şey anlamadım. Ama yeter. Bu ne abi? Ne kadar çok offside oldu. Hem de kendi. Şimdi kaleciyi çıkartıyoruz. Taşı ben atamıyorum. Ben kendime. <laughs> Kendi kalesine atarsa ben de atacağım bu arada. Dur şimdi ben de atacağım. Topu bana ver. Topu bana ver. Ezik dedim bu arada. Ya atma yeter ya. Heh, ver topu bana, ben de atacağım kendi kaleme. Aa. Ezik. <laughs> Ezik yazamıyoruz. Vah, öldürdü. Güzel bir pas. Rakitic al topu bakayım. Erik. Benzema.
Şey değil mi? Ee, oyuncuların hepsi. Oruçlar ne yapsın? Hay. İki saatte gidemiyorum internet. Böyle diye diye gol yiyeceğim. Erik güzel bir çalım. Hoppa. Hoppa. <laughs> Al oğlum onu, al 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 al. Rakitic. Ay yemeyelim gol ha. Şş, gol yemeyek ha. Vallahi yersek kendimi asla affetmem. G G. Gençler biraz saçma salak video oldu ama kusura bakmayın. Bir yerde kafa güzel, karşıdaki kafanın güzeldi herhalde. Oruçlu oruçlu yapacak bir şey yok. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. kırk beş bin altın geldi. Neden bu kadar fazla altın geldi hiç bilmiyorum. Galiba etkinlikten alakalı. Etkinliğin ne olduğunu hala bilmiyorum ama öğrenebilirim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.